Bu nasıl olur? Koskoca yılların holdingi nasıl birdenbire batar? Aklım almıyor.
Yanlış hamle yaparsa batar. Sağ olsun babam gitmeden bir de bunu yaptı bize.
Ee, batmak derken Şebnem abla, yani evler arabalar duruyor değil mi? Sadece şirket kapanacak.
Maalesef hayır canım. Her şey hacizli. İflas erteleme başvurusunda bulunacağız.
Yasal olarak yapabileceğimiz hiçbir şey yok mu?
Yok.
Her şey bitti yani.
Pe- peki Elif'in şirketi?
Maalesef o da aynı durumda.
Elif'in ne günahı var? Bu nasıl bir sistem?
<laughs> Elif. İflas etmişiz. Her şeyimizi alıyorlar.
Biliyorum canım. Bugün öğrendim. Keşke daha önce haberim olsa. O zaman bir şey yapabilirdim belki. Özür dilerim.
Sen neden özür diliyorsun Elif? Senin bir suçun yok. Baban çok önceden her şeyi anlatmalıydı bize.
Hoş geldin Şebnem. Hoş bulduk canım. Anneciğim.
Peki dedemden anneme kalan mülkler, onlar duruyor değil mi?
Şirkete devretmiştim. Herhalde satıldı her şey.
Doğru.
Koskoca Lütfü Paşa'nın bir ömürde sahip olduklarını bir günde satmış bitirmiş.
İyi misin?
Hı hı.
Cadı. Ne yapıyorsun?
Online çekimi yapıyorum.
Bizi bırakıp gidiyorsun öyle mi?
Sen sanki dönmeyeceksin Roma'ya.
Vallahi artık Roma'da ne evim var ne işim.
Tamam. En baştan başlarsın. Yani baştan başlayabilirsin sonuçta. Herkes senin markana bayılıyor. Mesela kendi mağazalarını açabilirsin. Orada bir sürü bağlantın var Elif. Onlar seni unutmadan git ve baştan başla.
Daha olmaz. Ben biraz daha burada kalacağım.
Tamam, kal o zaman. Ama ben hayatımı geri istiyorum. Sanki sadece annemin kocası öldü. Sadece Aslı'nın babası. Kimse bana nasılsın diye sormuyor. Paramız yok, iflas ettik ve kimse gelip bana nasılsın demiyor. Okulum var, okuyabilecek miyim? Ne yapacağım? Okula gidebilecek miyim? Onun dışında hayatım nasıl?
Bak böyle yapma. Herkes çok perişan. Biraz daha kal bizimle. Benim sana çok ihtiyacım var.
Kalamam. Kalmam yani. Artık param da yok.
Ben orada ne yapacağımı da bilmiyorum. New York'taki evi de kapatırlar değil mi? Ha? Ödeyemeyiz değil mi kirasını?
Bak biz ne yapalım biliyor musun? Sen şimdi git. Ne evi düşün, ne okul parasını, hiçbir şey düşünme. Halledeceğim ben. Tamam mı? Söz.
Arda abi hoş geldin. Gel yemek yiyoruz.
Sağ ol canım ya, hiç geçmeyeyim ben. Afiyet olsun.
Gel gel de beraber olsun.
Sağ ol Elvan anne, yedim ben ya. Bilsem yemezdim. Ömer'i kaçırmaya geldim de.
Anacığım eline sağlık, ben geç kalmam. Afiyet, olsun.
Afiyet olsun oğlum, sana, sana.
Amirim bir hava alalım, kafası dağılsın. Oldu. İyi akşamlar, afiyet olsun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar yavrum.
Ee, başka?
Abi asıl iş inşaat. Kooperatif, yol, iş yeri falan. Yurt içinde nakliye var. Bir ara emlak sektörüne girmişler ama olmamış. Abi de mücevherat var.
Peki ne biliyoruz mücevheratla ilgili?
Vallahi firma Roma'da. Türkiye'de de İstanbul'da bir mağaza kurmuşlar ama açılışı henüz yapılmamış. İşin başında da şey var, ortancı kız Elif. Hani şu atıştığım var ya. Kız tasarımcı. Markayı o yaratmış. Çoğunlukla Roma'da. Türkiye'ye ara sıra geliyor yani. Şimdilik elimizdekiler bunlar.